Hocam.
Açtın mı? İki tane MPS hastası kızım var. Mümine Kalkan, Mine Kalkan. Ve bir yeğenim Muhammed Kayra Kalkan. Bunlar üçü de MPS hastası. MPS hastası mukopolisakkaridoz binde bir kişide görülen bir hastalıktır. Yani bu kemik bozukluğu, iskelet bozukluğu daha doğrusu. İç organları büyüyor ama bedenen büyümüyor. Nefes darlığı var, astımı var. Yani yürümede sıkıntı yaşıyoruz. Yani elinden tutmasak zaten yürüme şansı zaten yok. 5 yaşından sonra meydana çıktı rahatsızlıkları. Tedavisi şu an için yok bu hastalığın. Hiçbir zaman tedavisi yok. Sadece hastalığın ileri gitmemesi için, geriye düşmemesi için bu aldığımız ilacı, Vimizim'izi kullanıyoruz. Yurt dışı ilaçlarımız var. Sağlık Bakanlığı'ndan bize Ankara'dan kargoyla evimize kadar geliyor. Şu an için bir tanesi 900 euro olarak belirlenmiş. Haftada 20 toz kullanıyoruz. 20 flakon. Yani 11 flakon birine kullanıyoruz, 9 flakon birine kullanıyoruz. Rapor alırken yürüme testine giriyor, merdivene çıkma testine giriyor, solunum testine giriyoruz. Bunları onaylaması zaten bize yurt dışı ilaçları da veremiyorlar. Bütün MPS hastalarının bu ilaçlarını yürüsün veyahut da yürümesin hepsinin almasını istiyoruz.
MPS hastasıyım. Bu hastalıktan dolayı pandemi döneminde kalp rahatsızlığımız, daha öncesinde astım, alerjik rahatsızlıklarımız çıktı. Bazen çok uzun konuşamıyoruz. Kelimelerimiz yetmiyor. Bazen de nefes alıp verme konusunda sıkıntılarımızı yaşıyoruz. Yürürken birinin desteğiyle yürüyoruz. Yani yanımızda biri olmayınca kendimizi güvende hissetmiyoruz veya her an düşecek gibi oluyoruz. Rapor alırken sürekli bir sıkıntı yaşıyoruz. Yürüme testinde özellikle. Liseyi bitirdim zaten. Pandemiden önce bitirdim.
Üniversite için hayalim de sınava giremediğim için hani sağlık koşulları sebebiyle sınava giremedim. Bu yüzden de üniversitede okuyamadım. Normalde olsaydı eğer psikoloji bölümünde okumak isterdim veya öğretmenlik bölümünde okumak isterdim.
Şu an açıktan okuyorum. Pandemi oldu işte, deprem oldu. Onlardan dolayı sınavlara giremedim. Telefon, televizyon izliyorum. Onun dışında bir şey yapmıyorum. Küçüklükten beri istiyordum. Beyin cerrahı olmaktı. Beyin cerrahı olmak istiyorum.